Audio Jungle.
Sayın seyirciler, Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir içerik yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, şurada gördüğünüz gibi bütün kostümler var. Bugüne kadar gelmiş. Tekli paket olsun, madalya olsun, bütün kostümler var. Bunları puanlama sistemi yapacağız arkadaşlar. Nasıl puanlama sistemi yapacağız? Ben yani İbrahim kardeşim, İbrahim Hakan kardeşim YouTube kanalında yapmış böyle bir içerik ama o kağıtla oylama yapmış. Ben onun yerine size direkt söyleyeceğim verdiğim puanı ya da verdiğim puanı söylediğim esnada videonun altında puan geçecek. Arkadaşlar orada editlemede yapacağız. Şimdi ilk kostümümüz Goblin Kraliçe. Goblin Kraliçe görsel efektler olsun, böyle değişik animasyonlar olsun. Güzel bir kostüm. Benden bir 9 puan aldı. Sizden kaç puan alır yorumlarda belirtiniz. Sonra sıralama gidelim arkadaşlar. Bu 2005 2000 madalyayla alınan bir Klan Savaşı Ligi madalyasıyla alınan bir kostüm. Bu da şöyle almak isteyenler madalya biriktirip alabilir. Ta ki köyünü maxladıktan sonra madalya birikimi olabilir. Ya da gittiniz Şampiyon Ligi olabilir. Yani üst ligler olabilir. Yani lig savaşında kazanabileceğiniz en yüksek madalyaları kazanabileceğiniz klanlara gidin. Madalya biriktirin. Bu kostümü de alabilirsiniz. Bu kostüm istediğiniz zaman alınıyor. Bu kostüme görsel açıları olsun. Şöyle bir daha şöyle yapıyorum. Yani böyle görsel şovları olsun. İlginç bir kraliçe kostümü. Yani siz beğendiniz mi bilmiyorum. Benim çok yani beğendiğim bir kostüm değil. Hani alsam madalya biriktirme, yani madalya biriktirip de almaya tercih etmem. Buna puanım 8. Evet. Bu Sevgililer Günü özel gelen bir kostüm. Kalk Avcısı Kraliçesi kostümü. Gördüğünüz gibi hani çok gereksiz bir kostüm gibi geldi bana. Ağır elindeki bayağı ağır, güzel, değişik ama buna da bir 6 verelim. 10 üzerinden. Sonra Boyacı Kraliçe. Oo. Bu da yani güzel bir kostüm. Güzel bir kostüm ama bizden bir kaç alsın? 7 puan alsın. Sıradaki kostüme geçelim. Ay Kraliçesi kostümü. Bu kraliçe kostümleri arasında değişik olan kostümlerden birisi. Görsel efektleri olsun, diğer şeyler olsun. Hani güzel bir kostüm. Buna da puanım 9. Şimdi direkt, direkt geçelim sıradaki kostüme. Orta Çağ Kraliçesi kostümü. Tam bir vatanperver. Böyle asker nidasıyla bir kostüm. Bu kostüme de puanımız 8. Evet. Pardon, yanlış yere geçtik. Pardon, pardon. Evet. Noel Kraliçe. Bu da bende de sevdiğim bir kostümler arasında. Bu kostümde tam kış kostümü. Buna puanım 9. Hemen diğer kostüme geçelim. Evet. Ürkütücü kostüm. Cadılar Bayramı'na özel. Bu arada değişik bir arka plan geliyormuş herhalde. Paylaşımlar gördüm Twitter'da. İnşallah güzeldir. Almak isteyenler alacak inşallah geldiği zaman. Bu kostüme de puanım 7. Şimdi bir diğer kostüme geçelim. Piksel arka plan kostümü. O Piksel Kraliçe. Buna puanım hadi 3 olsun. Bunu çok sevmiyorum arkadaşlar. Bu büyülü kraliçe. Bu güzel bir kostüm. Bu 10 üzerinden 10. Çünkü görsel şovları olsun, parıltısı olsun, bitmeyen görsel efektleri olsun. 10 üzerinden 10. Bir sonraki kostüme geçelim. Of, of, of. Yazın kraliçesi, yaz kraliçesi. Buna da puanım 10. Bunlara birazcık torpil geçiyorum arkadaşlar. Neyse. Evet. Hiçbir görsel efekti olmayan eskilerden Walker Kraliçe'ye puanım 4. Evet. Bu Gladyatör Kraliçe'yi zamanında istemeye istemeye almıştım. Bir daha kostüm gelmeyecek diye. Onun için buna puanım 2. Haydut Kraliçe. Bu da hani çok görsel efekti olmayan bir kostüm. Buna da puanım 3. Evet. Bir diğer görsel efektsiz olan kostüm. Buna da puanımız 2. Hani bir vermek istemiyorum arkadaşlar. Oo, bak bu hani çok görsel efekti olmasa da tahta kostüm olduğu için güzel kostüm. Buna puanım 7. Evet arkadaşlar, bir diğer kostüme geçiyoruz. Bu da hani çok şey yok ama güzel bir kostüm. Efekti çok ses efekti falan olmasa da burada puanım 4. Evet. Evet. Bir diğer beklentimiz olan Parti Kraliçe'ye puanım 1. Vermek istemiyorum ama o da hani hiçbir parti esintisi olmadığı için. Evet. Bir sonraki kostümümüz Gölge Kraliçe. Bunda birazcık görsel efekt var. Buna puanım 5. Evet. Bu arada bir baktım 6 dakika olmuş. Şunları pek tanıtmayayım. Evet. Efsane şampiyon kraliçemize puanımız 10. Savaşçı kraliçeye puanımız 10. Son ikiye de şunları bırakalım arkadaşlar. Birisi benim sevdiğim, birisi İbrahim kardeşimin sevdiği. İbrahim kardeşimin sevdiği kostüme puanım dım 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 8. Tabii ki benimle de 8. Yani çok bir görsel şovlar olmadığı için sadece görsellerine 8 veriyorum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sizin isteğinize bağlı tanıtım videosu derseniz tanıtım videosu, baskın derseniz baskın. Artık ne videosu isterseniz onu isterseniz yorumlara belirtiniz. Ayrıca abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Mutlaka abone olun. Bekliyoruz arkadaşlar. Bay bay. İbrahim Hasan YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.